Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün kuluçkamızın 7. günü arkadaşlar. Derecemiz 37.3'te. Nemimiz de 53'te arkadaşlar. Şu anda gerçekten iyi durumda makinamız. 7. günündeyiz arkadaşlar kuluçkamızın. Evet, bıldırcınları yeni kafeslerini almıştım. Bıldırcınlarımız da 24 günlük oldu arkadaşlar bugün itibariyle. Evet, 24 günlük bıldırcınlar arkadaşlar. Gün içerisinde altını da temizleyeceğim bunların. Bayağı bir pisletmişler. 12 tane bıldırcınımız var arkadaşlar burada. Bu keratalarda 24 günlük oldu arkadaşlar. Anaçlara gelecek olursak arkadaşlar. Bir tane bıldırcınımız vardı. Erkek tarafından vurulan. Ama şu anda durumu gayet iyi. Yem yemeye başladı. Su içmeye başladı arkadaşlar. Evet, bıldırcınlarda da son durum böyle. Evet, yumurtlamışlar arkadaşlar. Yumurtlamışlar. Yumurtalarımızı da alalım. Yumurtalarımızı da topluyoruz arkadaşlar. Burada viyolleri alıyorum yumurtaları da. Yumurta satışım da iyi gidiyor arkadaşlar şu anda. Elimde biraz yumurtam var. Yumurta isteyen olursa benimle irtibata geçebilir. Evet arkadaşlar, bunlarla ilgili de sizi sürekli bilgilendireceğim. Bıldırcınların gelişimleri ne durumda, kaçıncı gündeler, kaç günlük oldular. Bunlarla ilgili sizi hep bilgilendireceğim arkadaşlar. Beni takip etmeye devam ederseniz sevinirim.
Kuluçka makinesi ile ilgili de gün gün size bilgi vereceğim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Şey var ya. Kuş var ya kuş. Kuşlar kapıyormuş.
He.
Kuş kapıyor diyor. Dil çalmadı şu ana kadar diyor. Aha. Hop. Al. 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 Ya, yere düşürme.